Arkadaşlar yılbaşı ile ilgili bir takım sorular soracağız. Abiye soruyoruz. Yılbaşı hakkında ne düşünüyorsun?
Şimdi öncelikle yılbaşı hakkında düşüncelerim, normalde yılbaşı gavurların kullanmış oldukları bir tarihtir. Çünkü Müslümanların kullandığı Peygamber Efendimizin doğum tarihidir. Yılbaşında Noel ağacıdır, Noel Baba'dır, hindi dediğimiz culluk bizim tabirimizle kesmek haramdır. O yüzden kesinlikle ve kesinlikle Müslüman olarak onu kabul etmiyoruz ve etmiyoruz. Yılbaşını kullananlar onlar zaten cehennemin ta deresine giden insanlardır. Diyeceğim bu.
Şimdi bugünlerde insanlar kuyruğa geçmiş. Nimet Abla diye bir İstanbul'da bir yer var. Herkes bilet almaya çalışıyor. Şimdi bilet hakkında ne düşünüyorsunuz? Mesela milyonda bir çıkan bir şans diyelim.
Evet.
Ama millet bu şans için çok mücadele harcıyor. Sizce dinimiz veya insanlar bu konuda ne düşünüyor? Bir de sizin düşüncenizi alalım.
Bu yani binde bir haram olan bir konudur. Şimdi şans oyunu derken yani zaten şans oyunu denildiği zaman adı üstünde şans oyunu bir haramdır. Sen bunu yapacağına, Nimet Hanım'a para vereceğine git camiye hayır yap. Allahu Teala sana bire bin versin. Helalından para kazan derim. Nimet Hanım'dan oradan buradan milli piyango almanın anlamı yok. Ben kendi şahsımı söylüyorum. 44 yaşındayım. Bugüne kadar da ben hiç bir yıl başında bilet almadım ve almam da.
Özellikle son zamanlarda mesela hindi kesimi var.
Evet.
Özellikle biz mesela Türk toplumu olarak bu yabancıları örnek alıyoruz. Hani bu konuda ne düşünüyorsunuz? Hani onlar Kurban Bayramı'nda kurban kesiyorlar mı? Yani bizim adetlerimizi yapıyorlar mı? Yoksa biz mi onlara uymaya çalıştık son zamanlarda? Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Bu konuda çok ağır konuşacağım. Çok ağır konuşacağım. Biz Kurban Bayramı'nda kurban keserken onlar yılbaşında hindi keserler. Hafta sonu hindi keserler. Hindi keseceğine Kurban Bayramı'nda kurban kes. Allah-u Teala'nın rızasını al. Hazreti İbrahim'in İsmail'ini keseceği zaman gökten koç indi ya. Onun hatırına biz o kurbanı kesiyoruz. Sen hindi keseceğine Hazreti İbrahim'in oğlu İsmail'in yerine kurban kes. Allah-u Teala sana sevap versin derim. Başka da bir şey demem.
Son dilekleriniz ne?
Son dileklerim 2020 defolsun gitsin. 2021 inşallah koronavirüsten kurtuluruz. Dolardan kurtuluruz. Euro'dan kurtuluruz. Suriye Savaşı'ndan kurtuluruz. Irak Savaşı'ndan kurtuluruz. Devletimiz, bayrağımız her zaman ayakta olsun derim. Başka da bir dileğim yok.
Yani ülkemiz daim, vatanımız daim, toplumumuz daim olsun diyorsunuz. Sağ olun, var olun, teşekkür ederiz.
Aynen. Ben teşekkür ederim. Amcam oğluna ben bir şey soracağım. Yılbaşı geliyor.
Doğrudur.
Şimdi Hristiyanlar ne yapıyor?
Hristiyanlık yılbaşını kutluyor.
Yılbaşını kutluyor.
Doğrudur.
Şimdi yılbaşını bizim kutlamamamızın sebebi ne? Biz Müslümanız.
Doğrudur. Müslümanız.
Doğru mu?
Elhamdülillah çok şükür Müslümanız.
Şimdi biz Kurban Bayramı'nda ne yapıyoruz?
Kurbanımızı kesiyoruz.
Niye kurbanımızı kesiyoruz?
Çünkü o kurban bizim bayramımız.
Bizim bayramımız.
Doğrudur.
Yani bizim Hristiyanlardan bir işimiz olmaz.
Doğrudur.
Olmaz ve olamaz.
Olamaz tabii.
Olay bu yani. Şimdi amcam oğlu sana bir soru daha soracağım. Yani yılbaşında hindiyi kesen bizden mi Hristiyan mı?
Buyurun. Doğrudur.
Hristiyan.
Hristiyan.
Doğru mu?
Doğrudur.
Biz ne yapıyoruz? Kurban Bayramı'nda Hazreti İbrahim'in hatırına Hazreti İsmail'i hani indirdiler ya.
Kurbanımızı kesiyoruz. Doğrudur.
Kesecekti. Rabbel Alemin ona bir koç indirdi.
Doğrudur.
O koçu çocuğun yerine kes dedi. Biz ne yaptık?
Doğrudur.
O saatten sonra kurban kesmeye başladık.
Doğrudur.
Olay bu yani. Doğru mu?
Doğrudur.
Sıkıntı yok. Olay bu yani. İşine bakabilirsin benim canım.
Teşekkür ederim.
Ben